Yes! Vay canına. Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete.
Oh.
Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz. Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet ezik. Nick, eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick, yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç. Julie, istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet, al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu iştah? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Em, bu ne? Çocuklar toplanın. Siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin. Onu ekmelisin.
Dikkat et. Barbara bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha.
Oh no!
Ne iğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç. Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie, er ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Hmm, lezzetliydi. Bir daha ye. Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende.
Hey!
Barbara bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Ay sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim. Tamam.
Okay.
Bana yeterince ketçap var. Nick patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak. Ne? Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın.
Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nick neden dondun, senin sıran? Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdilik en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Hmm, ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Jolie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu?
Yeah!
Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük.
Loser.
Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin.
Come on!
Vay canına, işte bu harika. Bu kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Hmm, ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi renkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum.
Bu ne? Rengi seçmeye yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay! Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru.
Okay.
Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar, ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Julie, dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ups. Hmm, ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim.
Cool!
Julie, sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor.
Awesome!
Sıcak süt ihtiyacımız olan.
Ow! Uh-oh!
Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie.
Cool!
Mükemmel ikili. Şimdi ben.
Yes!
Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim.
Awesome!
Nick, kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın. Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım.
Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Belki başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika. Bu çok lezzetli. Ah, kinderimi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin kinderini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim. İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli.
Nice.
Ah, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Ah, bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza, bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. Hmm. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Aa, akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun, sinek nerede? Ee, ağzında bir sinek uçuyordu. Aa, bundan daha iğrenç ne olabilir ki?
Suzy şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipop'un kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim? Aa, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Balığa dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım. Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Aa, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Betty, bence şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ee, ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Ah, nefis.
Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemedin, hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir. Harika. Ah, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazında sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi.
What?
İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başın dönüyor galiba. Orada Nick düştü. Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin.
Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor.
What?
Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki.
Awesome!
Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış. Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar gibi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim.
Awesome!
Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Oh, really?
Bu ne? Bu nereden geldi?
Hey!
Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma koydun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. What? Of ya, sadece küçük mumlar. Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Buna nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey görmüyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim.